Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza çemberin ve çember parçasının uzunluğunu hesaplama konusuyla devam ediyoruz. Yine çok kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. iki yüz elli beşinci sayfadaki alıştırmalarla başlayalım. Şimdi çocuklar, burada çevre uzunluğu bulunurken çemberin iki çarpı pi çarpı r işlemi yapılır. Ya da direkt çem-, çevre, çevreyi bulacaksak pi çarpı çap işlemi de yapılabilir. Çapı biliyorsak pi sayısıyla çarpıp bulabiliriz. Burada yarıçaplar verilmiş. Örneğin bu çemberimizin çevresi iki çarpı pi çarpı r işlemi yapılırsa iki çarpı pi'yi üç aldık. Yarıçapımız da bir santimetre olduğu için iki kere üç altı, altı kere bir altı santimetredir. Şu şekilde eşleşir. Evet, diğer çemberimizin yarıçapı beş santimetre. Yine iki çarpı pi çarpı r yazalım. Çevre iki çarpı üç çarpı yarıçapımız da beş. iki kere üç altı, altı kere beş de otuz santimetredir. Bunu da burayla eşleştirelim. Diğer çemberimizde yarıçapımız üç santimetre. iki çarpı pi çarpı r çemberin çevre uzunluğudur. Çevre uzunluğu eşittir iki çarpı üç çarpı yarıçap üç. iki kere üç altı, altı kere üç on sekiz. Bu şekilde. Yarıçapımız dört santimetre ise iki çarpı pi çarpı r çevre uzunluğu eşittir iki çarpı üç çarpı dört. iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört santimetredir. Bunu da yirmi dört ile eşleştiriyoruz. on iki santimetre açıkta kalır diyoruz. Evet, ikinci alıştırmamızda ise yanındaki M merkezli çemberde O M N açısının ölçüsü elli derece, M N doğru parçasının uzunluğu altı santimetre olduğuna göre O P N yayının uzunluğu kaç santimetredir? Pi'yi üç alınız demiş. Evet, yayın uzunluğunu bulacaksak eğer, bakın burada O P N yayının uzunluğunu bulacaksak iki çarpı pi çarpı R çarpı üç yüz altmış derecenin tamamı değil de, bakın burası üç yüz altmış derecedir tamamı değil de üç yüz altmış derecede gördüğü merkez ayın merkez açının ölçüsü kadarını bulacağız. Yani üç yüz altmışta elli derecesini bulacağız çocuklar. Buradaki O P N yayının uzunluğunu bulurken. Evet, şimdi iki, pi'yi üç aldık. Yarıçapımız burada altı santimetre çarpı elli bölü üç yüz altmış.
Bu sıfırları sadeleştirelim. Bakın altıyı altıya böl bir, otuz altıyı altıya böl altı. iki kere üç altı, altıyı altıya böl bir, altıyı altıya böl bir. Sadeleştirdiğimizde sadece ne kaldı? beş kaldı. beş santimetredir diyoruz. Yanındaki O merkezi çemberde T O U açısının ölçüsü yüz yirmi derece, V O P açısı elli derece ve O S doğru parçası on sekiz santimetredir. U S doğru parçası ve V T doğru parçası çap olduğuna göre P R S yayının uzunluğu kaç santimetredir? Pi sayısını yirmi iki bölü yedi alınız demiş. Evet, bulacağımız yayın neresi olduğuna bakalım. Bakın burası. Şimdi gördüğü merkez açıyı hesaplamamız gerekir. Çocuklar buradaki yüz yirmi derecelik açının komşu bütünleri olan açı altmış derecedir. yüz seksenden yüz yirmi dereceyi çıkardığınızda altmış derecedir. Bakın burası altmış, elli daha ne oldu? yüz on oldu. yüz seksenden yüz onu çıkarırsanız burası da yetmiş derecedir. Dolayısıyla yayımızın gördüğü merkez açı yetmiş derecedir. iki çarpı pi çarpı yarıçap çarpı yetmiş bölü üç yüz altmış işlemi yapılır. Evet, burada P R S yayının ölçüsü diyelim. iki çarpı pi'yi yirmi iki bölü yedi aldık. Çarpı yarıçapımız on sekiz çarpı yetmiş bölü üç yüz altmış. Bakın sadeleştirme, çarpma işleminde sadeleştirme yapılır. Paydadaki sayılarla paydaki sayılar sadeleşir. Örneğin yetmişin sıfırı ile üç yüz altmışın sıfırı silinir. yedi ile buradaki yedi sadeleşir. bir, bir olur. Sonra on sekiz on sekize böl bir, otuz altıyı on sekize böl iki olur. Buradaki iki ile buradaki iki sadeleşir. Sonuç yirmi iki santimetredir. Evet, devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz, Kürşat koşu yarışlarına katılmak için sınırı çember olan bir pistte antrenman yapıyor. Kürşat antrenmanda görseldeki çember boyunca ok yönünde koşuyor. O merkezli pistte O K doğru parçası yüz metre, K O L açısı yüz sekiz derece olmak üzere pist boyunca K noktasından L noktasına kadar koşan Kürşat kaç metre koşmuş olur demiş. Pi sayısını üç virgül on dört alacakmışız. Çocuklar buradan şu şekilde bu yayın uzunluğunu bulacağız. Merkez açımız yüz sekiz derece, yarıçapımız yüz metre. Dolayısıyla şuraya T noktası diyelim. K T L yayının ölçüsü iki çarpı pi çarpı R çarpı alfa bölü üç yüz altmış işlemiyle bulunur. Burada iki çarpı pi'yi üç virgül on dört alacağız. Yarıçapımız yüz metre.
Merkez açımız yüz sekiz derece eşittir diyelim. İşlemlere geçelim. yüz sekiz ile üç yüz altmışı sadeleştirebiliriz. otuz altıyı da sadeleştirirsek üç bölü on olur. Sonrasında üç virgül on dört ile yüzü çarparsak yüz ile çarptığımız ondalık gösterimde virgül iki basamak sağ tarafa kayar ve virgülden kurtulur. Yani buranın sonucu üç yüz on dörttür. Peki şimdi işlemlerimize devam edelim. Bakın burada iki çarpı üç yüz on dört çarpı üç bölü, bakın aşağıda da bir on var. Eşittir. iki kere üç altı. altı çarpı üç yüz on dört bölü on, o da eşittir. altı kere dört yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki. altı kere bir altı, iki de elde sekiz. altı kere üç on sekiz. bin sekiz yüz seksen dört bölü on. O da eşittir. Bir sayıyı ona böldüğümüzde ne olur? Virgülü bir basamak sola kayar. Ya da paydamız on sa bunu ondalık gösterim olarak yazdığımızda virgülden sonra bir basamak olacak. Onun bir sıfır olduğu için bin sekiz yüz seksen dördün dördünü virgülün sağ tarafından, yüz seksen sekizi de tam kısma yazarız. yüz seksen sekiz tam onda dört metre koşmuş olur diyoruz. Beşinci sorumuzda yandaki O merkezli çemberin çevresinin uzunluğu yetmiş iki santimetre ve A O B açısı doksan derece olduğuna göre A C B yayının uzunluğu kaç santimetredir demiş. A C B yayının uzunluğunu bulabilmemiz için yarıçap uzunluğunu bilmemiz gerekir. Burada yarıçapı bilmiyoruz. Yarıçapı bulmamız için de bize çevre uzunluğu ipucu olarak verilmiş. Yani çevre uzunluğu iki çarpı pi çarpı r ile bulunur. Çevre yetmiş iki ise iki çarpı pi'yi üç aldık. Yarıçap r olur. Yani iki kere üç altı. altı ile r'yi çarptığımızda yetmiş iki oluyorsa denklem çözmeyi biliyoruz artık. Her iki tarafı da altıya bölerek yarıçapı yalnız bırakalım. yetmiş ikinin altıya bölümü on iki santimetredir. Evet, yarıçapı bulduktan sonra A C B yayının ölçüsünü de iki çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü üç yüz altmış işlemiyle buluyoruz. Çünkü çember parçası, çemberin tamamı değil. Merkez açımız doksan derece. Pi'yi üç alacağız. iki çarpı üç çarpı yarıçapımızı on iki bulduk. Çarpı doksan bölü üç yüz altmış diyeceğiz. O da eşittir. Çocuklar sadeleştirme yapabiliriz. doksanı doksana böl bir, üç yüz altmışı doksana böl dört, on ikiyi dörde böl üç, dördü dörde böl bir. Geriye kalanları çarpalım. iki kere üç altı, altı kere üç de on sekiz santimetredir.
Diyoruz ve bu konuyu da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer konularda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.